Merhaba, Football Manager İncelemeleri YouTube kanalımız için incelemelere devam ediyoruz. Sıradaki takımımız Fransa birinci Ligi'nden Olympique Marsilya. Olympique Marsilya bin sekiz yüz doksan dokuz yılında kurulmuş bir kulüp. Ee, itibar olarak üç buçuk yıldız gözüküyor. Mali durumu güvende. Herhangi bir kıtasal turnuvaya katılmışlığı yok. Ee, gördüğümüz gibi e, geçmişine baktığımızda doksan beşten bu yana e, ki olan geçmişinde hep birinci ligde e, yukarıda olduğu zamanlar olduğu gibi aşağıda olduğu zamanlarda olmuş. Son zamanlarda da bir inişli çıkışlı trafiği olmuş. E, baktığımızda kilit oyuncu olarak Lassana Diarra gözüküyor. E, maçlarını Stade, Stade, Stade Orange'da oynuyor e, ve altmış yedi bin üç yüz elli dört kişilik bir e, kapasitesi var stadının. E, genel e, durumuna baktığımız zamansa e, mali durumu güvende, sahiplik durumu başkan bırakmak istediğini belirtmişler. E, herhangi bir borcu yok. Ortalama bilet fiyatı seksen üç T L, kombine fiyatı bin altı yüz T L ve on dokuz bin civarı kombine, e, bileti var. Stadı, e, altmış yedi binde yirmi bin kişilik bir neredeyse kombine bilet sahibi var. E, gördüğünüz gibi simge efsaneler var. E, simge isimlerde Drogba var, e, Bilinen Deschamps var, e, Eric Gerets var, Frank Ribery var, e, birçok ünlü futbolcu var. Tesislerine baktığımızda e, harika antrenman tesisleri olduğunu görüyoruz. E, çok iyi altyapı tesisleri var. E, ortalama seviyede an-, altyapı antrenörlüğü var ve genç kazandırma ağı olarak da, e, ortalama üstü bir genç kazandırma ağı var. Kardeş kulüplerine baktığımızda, e, genelde Fransa var ama bir iki tane İtalyan takımı da var gördüğünüz gibi. E, Sampdoria ve Livorno gibi kulüplerle de bir, e, anlaşmaları var. E, bunlarla da yılda, e, herhalde baktığımız kadarıyla sadece hazırlık maçı oynamak için bir anlaşma yapılmış. E, diğerleriyle oyuncu kiralama, satın alma gibi özellikler var. Yönetime baktığımızda yüz milyon T L'lik bir, e, maaş bütçemiz var yıllık. E, bu şu anda yüz milyon T L'yi kullanıyoruz. E, otuz üç milyon T L gibi de bir, e, transfer bütçemiz mevcut. Mali durumuna baktığımızda kasamızda doksan beş milyon T L'miz var. E, F F P'ye baktığımızda, e, iyi durumdayız. Zaten Avrupa Ligi'nde olmadığımız için bu süreç için çok şu an önemli değil. E, herhangi bir borcumuz şu an, e, bulunmamakta. Sadece bir transfer borcu var. O da beş milyon T L civarı. E, sponsorlara baktığımızda, e, otuz üç altmış milyon dolar civarı bir, e, sponsorluk anlaşmamız var yıllık. Tahmini bilançomuz da, e, iyiye doğru gideceği yönünde, e, gözükmekte. E, kulüp çalışanlarına baktığımızda Fizyoterapi olarak ligin e, üstün ortalamanın üstündeyiz. E, gözlemcilik olarak ortalamanın altındayız gördüğünüz gibi. Ama e, daha e, gözlemci alma durumumuz var. E, bunun için e, kulübün verdiği imkanlar var. E, daha fazla gözlemci takıma katabiliriz. E, antrenörlük ekibimizde ligin ortalamasının üstünde gözüküyor. Ama daha iyi olabilir mi derseniz olabilir. Tabii ki e, sizin bulduğunuz antrenöre ve e, vereceğiniz tazminatlara göre e, kadroyu değiştirebilirsiniz. Ama e, şu anda bence lig için yeterli gözüküyor. Taktiklere baktığımızda dört iki üç bir geniş alan ya da dört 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 bir bir oynanılabilir. E, ama dört iki üç bir geniş alan daha uygun olur gibi gözüküyor. E, on dokuz yaş altı kadromuza bakalım. on dokuz yaş altı kadromuza baktığımızda gördüğünüz gibi e, potansiyelleri olan e, altı yedi tane oyuncu var gözüküyor. E, bu oyuncuları kiralık vererek tecrübe kazandırmak e, sağlanabilir. Yusuf Sarı Türk mü acaba diye bakalım. Yok, Türk değilmiş. Evet. A ikiye baktığımız zaman yine A ikide de e, dokuz on tane e, hatta belki daha fazla yetenekli oyuncu var gözüküyor. Bu oyuncular da kiralık verilip tecrübe kazandırmakta e, fayda var. Maxime Lopez e, ihtiyaç olması durumunda şu an bile kullanılabilir diye düşünüyorum. E, evet, A iki takımımız da bu şekilde. Gelelim kadromuza. Kadromuza baktığımızda yirmi üç kişilik bir e, kadromuz var. Hemen e, buradan raporlara bakalım. Raporlarımız üzerinden gidelim. Evet. Kalecilere baktığımızda iki tane kalecimiz var. Ee, Johan birinci kaleci, Brace ikinci kaleci olarak gözüküyor ama e, imkan olması halinde buraya bir üçüncü e, ve daha kaliteli bir kaleci e, alınabilir diye düşünüyorum. Altyapıda da çok öyle üst düzey bir kalecimiz yok. Yani bir e, kaleciyi yedeklemek ya da e, direkt ilk on birde oynatacak bir kaleci transferi yapılabilir. E, defansa baktığımız zaman defansın solunda, direkt defansın solunda oynayabilen Henry var. E, onun yanında Thomas ve Gael de hem solda hem ortada oynayabilen oyuncular olarak gözükmekte. Sağ tarafta yine iki tane sağ kanatta oynayabilecek oyuncumuz var. Thomas hem sağda hem solda hem ortada oynayabiliyor. Gördüğünüz gibi e, size bu bir avantaj sağlar. Defansın ortasındaysa beş altı tane, iki, dört, altı tane oyuncumuz var. Bir tanesi sağ kanatta oynanır varsa beş tane. E, yani sezon için yeterli gelir olarak gözüküyor. Orta sahalara baktığımızda Orta sahanın solunda e, oynayabilecek oyuncularımız Roman var, Remy var, Florin, Florin var. E, birçok oyuncumuz var. Yeteneklere göre baktığımızda hani ilk tercih e, Florin mi olur, Roman mı olur derseniz tecrübe açısından Roman daha iyi e, olabilir. E, sağ tarafa bakalım. Sağ tarafa baktığımızda e, yine Roman var, Bouna Sarr var, Hiroki var. E, yani iki tarafta da oynayabilen oyuncular mevcut gördüğünüz gibi. E, bu da size bir avantaj e, getirir. Orta sahanın ortasına baktığımızda tabii ki Lassana Diarra var. E, orta sahamızın bel kemiği olacak. Onun yanında William var, Remy var. Florin hem sağda hem orada oynayabiliyor. E, potansiyelli oyunculara baktığımızda e, Zinedine Maçak var. Potansiyeli gözüküyor. E, kadro olarak da e, orta sahada da yeterli olacak bir e, kadrosu var. Forvet hattına baktığımızda direkt forvet oynayabilecek e, iki tane oyuncumuz var. Bir tane de e, hem sağ kanatta hem forvette oynayabilen oyuncumuz var. Ama e, yani kiralık oyuncular bunlar. Bunlar e, Anderlecht'ten kiralık. Mesela Gomis, e, Simensa'dan kiralık. Kiralık oyuncu çokluğu var takımda. E, gördüğüm kadarıyla şöyle bakalım. Evet, kiralık oyuncular gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı tane kiralık oyuncumuz var ama e, altyapıdan da belki bunların yerine oynayabilecek oyuncular çıkabilir mi? E, çıkabilir ama sonuçta e, kiralık oyuncuların diğer takımlarda oynamışlığı tecrübesi daha iyi olabileceğinden onlar oynatılabilir. Bunu da az takıma çıkarabiliriz. Kamara yine az takımda oynayabilir. E, şimdilik bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. E, baktığımızda takım raporuna tekrar bir bakalım. Kadro derinliğine, potansiyellere göre alalım. Gördüğünüz gibi potansiyelli oyuncularımız var ama e, forvet mesela kiralık hattımız daha fazla ama oraya kendi oyuncularımızı yerleştirebiliriz. E, diğer yerlerde de kendi oyuncularımız gayet başarılı oynayabilecek e, oyuncularımız var. Dediğim gibi sadece kaleciye bir takviye yapılabilir. E, diğer alanlarda da altyapıdaki oyuncularımız kullanılabilir. E, yani Monaco, e, Monaco diyorum. Marsilya incelememiz de bu şekilde. E, bir sonraki incelememizde görüşmek üzere.